Herkese yeni bir videodan merhaba güzel insanlar. Bugün aklınızdaki kişiler size ve üçüncü kişilere karşı ne hissediyor ona bakacağım arkadaşlar. Çok birbirine benzer iki deste aldım. Bayağı yine 4-5 deste var. Hepsinin anlamları birbirine benzer ama iki tane de Rider Waite Tarot destesi aldım. Şimdi arkadaşlar hazırsanız sol tarafı siz olarak, yani burası size karşı hissettikleri olacak. Ama bu tarafta üçüncü kişilere <laughs> karşı hissettikleri olacak. Umarım kadraja sığdırabilirim. Önce ruh durumuyla başlayacağım. Size karşı hissettiği ruh durumu ne? Üçüncü kişilere karşı hissettiği ruh durumu ne diye gideceğiz. Hadi bakalım hayırlısı. Bir kere buzdağı kartını verdi. Size karşı görünenin altında yatan, aslında görmediğiniz, sizin hissetmediğiniz, size farklı bir perspektifle bakmaya çalışan ve sizi çok kuvvetli gören bir insandan size karşı aslında duygularını tam olarak gösterememiş. Size duyduğu o kuvvetli bağı tam olarak sunamadım dedi. Yani evet, sana karşı bir bağım vardı. Ben bunu sana gösteremedim. Belki biraz korktum. Bu yüzden de sana bunu gösteremiyorum dedi. Yani size söylemek istediği, belki de ifade etmek istediği bazı şeyler olabilir dedi kartlar arkadaşlar. Peki. Üçüncü kişiye karşı hangi duygu durumunda ona bakalım. Sizinle yaşadığı sıkıntılı süreçler vardıysa arkadaşlar kendisinin iyileştirdiğini söylüyor üçüncü kişiler için. Ama diyor maalesef bu geçici bir iyileşme oldu. Çünkü sonbahar ruhu geldi. Sonbaharda arkadaşlar, bu yılın sonbaharında Eylül, Ekim, Kasım gibi sizi hatırlamaya başlayacak tekrar. Ve bu ilişki bitecek diyor. Üçüncü kişilerden de ayrılacak yani. Ya, üçüncü kişilere değer vermiyor diyemem arkadaşlar. Sizi nasıl çok güçlü, güvenilir, kaya gibi görüyorsa onu da değerli görüyor açıkçası. Belki iş hayatında ona yardımcı olmuş biri olabilir. O yüzden bu kadar değerli görüyor olabilir ama ne kadar değerli görüyorsa görsün arkadaşlar, sonbahar aylarında bir ayrılıktan söz etti kartlar. Çünkü önü arkası belli olmayan durumlar var. Her şey net değil orada da. Sizin deste altınızda bakın şafak, yeni başlangıç. <laughs> Yani siz çok güzel yeni başlangıçlar yaparken aslında aklınızdaki o insan sis bulutunun arkasında önünü bile göremeyecek dedi. Peki. Şöyle soralım.
Sen benim kolektifimi bıraktın. Üçüncü kişilere gittin. Şu an ne durumdasın? Şu an ne durumdasın? Üçüncü, yani beni izleyenlere karşı ne durumdasın? Onun için emek vermem gerektiğini biliyorum ya da diyor ki işimde gücümdeyim ben. Ama onu çok özlüyorum diyor. Yani ne kadar kendimi meşgul etmeye çalışsam da onu hatırlamaya çalışsam da artık hayatımda yeni bir ilişki varsa da hala onu hatırlayıp özlüyorum diyor. Ve bunu kendi kendime sorguluyorum. Çok mantıksız. Hem bırakıp gidiyorum ama sonrasında da özlüyorum dediği bir süreçten geçiyor güzel insanlar. Peki sen üçüncü kişilere karşı ne hissediyorsun şu an? Onu da söyle bakalım. Şimdi farklı desteler kullanıyorum ki aynı şeyler çıkabilir arkadaşlar. Çok cezbedici, çekici buluyor arkadaşlar o kişiyi. Ama çok öfkeli, patlamaya hazır bir bomba gibi, yani ne yapacağı belli olmayan. Biraz da egosunu okşamış bu kişi bunun arkadaşlar. Çok bunu pöhpöhlemiş. Demiş ki sen aslansın, sen kaplansın sen demiş. Ondan bahsetti. Yani evet çok öfkeli ama ben bunu tolere edebiliyorum. Neden? Çünkü benim ne derler? Gururumu okşuyor. Hani bana iyi hissettiriyor. Bayağı şey yapıyor olabilir hani bu kişiye karşı. Aslanım, kaplanım falan vesaire. O kişiye karşı da bir şey sağlıyor bu. Avantaj sağlıyor ama arkadaşlar bakın yine kule kartıyla geldi. Yani bu ilişki öyle çok da sağlam bir ilişki değil. Yani o üçüncü kişi aklınızdaki kişiden etkisini çektiği anda bu ilişki yıkıma gidecek. Ve sonbahar aylarında bu etkiyi aldık zaten. Peki benim kolektifime karşı biraz daha açık ol bakalım. Ne söylemek istersin? <laughs> Gönlünü almak istiyorum, kırılan kalbini onarmak istiyorum dedi. Dua ediyorum beni affetsin diye. Ruhum çünkü ona yanlış yaptığımı biliyor dedi. Ve affetmek. Yani hem telafi hem affetmek aynı anda geliyorsa arkadaşlar bilin ki gerçekten çok pişman. Ya burada şey var arkadaşlar. Eğer siz bu insanın gururunu, egosunu okşayıp, sevip, hani evet sevmişsinizdir ama böyle gururunu okşayıp aslanım, kaplanım, yiğidim falan yapmadıysanız arkadaşlar muhtemelen üçüncü kişilere de bu yüzden gitmiştir. Çünkü aklınızdaki bu kişi biraz böyle pohpohlanmayı seven, öne çıkmayı seven, kendi egoları olan bir insan. Değer görmek istiyor açıkçası, anladınız mı? Hani sadece sevmek yetmez, beni öv vardır ya.
Ondan bahsetti. Peki 3. kişilerle durum ne? Ne yapmak istiyorsun onlarla? Hadi bir de bize onu anlat bakalım. Güvende hissetmek, planlı hareket etmek, destek ve yardım. Arkadaşlar dedim ya, bu insana iş hayatında yardımcı olmuş biri olabilir bu ya. O yüzden o tarafı seçmiş olabilir. Kendini güvencede hissetmek için, güvende hissetmek için, bir güvence altında olmak için. Çünkü diyor planlı hareket etmem gerekiyor diyor bu ilişkide. Plansız hareket edersem o sağladığı güven ortamı bozulur diyor. Peki. Beni izleyen tarafa karşı ne söylersin, ne yaparsın? Ne dersin? Hadi konuş biraz, anlat, dök dök bakayım içine. Aramızda diyor çok büyük zorluklar oluşturdum. Engeller koydum. Şimdi diyor senden ayrıyım, aramızda mesafe var. Ama diyor hayatın direksiyonuna geçme vakti de geldi. Ben diyor şifalanmak istiyorum. Seni bıraktığım çaresiz durumları şifalandırmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar benim anladığım kadarıyla bu kişi de hala size karşı duygusal anlamda boş değil. Fakat karşı taraf o kadar cezbedici şeyler sunmuş olabilir ki buraya. Belki maddiyatla alakalı. Belki dediğim gibi egosunu çok fazla doldurdu. Maddi anlamda bir güvence sağladığı için gitti. Orayı tercih ediyor ya da. Bakalım orayla alakalı da konuşsun biraz. Bak uyarı geldi. Görüyor musunuz? Bu kişiye karşı aslında dikkatli olmam gerektiğini biliyorum. Çünkü öfkelenirse yakar yıkar diyor. İletişim. Ya bunların iletişimi biraz öfke patlamalı olabilir ya. Kule kartı da var. Çünkü ne başlangıç. Şu başlangıcın yanına bir kart daha seçeyim. Ne demek istiyorsun? Son bitiş. Şimdi bunlar da böyle bir küs, bir darıl, bir ayrıl, bir barış ilişki yaşıyorlarsa bu ilişki sonlanacak. Çünkü bu ilişkide de bir iletişim kopukluğu var. Yani sizle kurduğu o iletişimi <clears throat> burayla kuramıyor. Buranın gururunu, egosunu okşamasını da sizde bulamıyor.
Öyle diyor kartlar arkadaşlar. Peki konuşsun bakalım. Aradaki fark neymiş yani? Ne buldun da? Bir izleyicim şunu sormuştu. Sen ne buldun da oraya gittin? Neydi seni o tarafa çeken şey? Neden bir üçüncü kişiye gitme gereksinimi? Aptal gibi davrandım diyor. Önünü arkasını düşünemedim. Ama hiç de beklediğim gibi olmadı. Acı çekiyorum diyor bu durumdan dolayı. Çünkü buraya gelerek bir şeyleri havada bıraktım ve bu durumdan dolayı acı çekiyorum dedi. Ve bu acı çekmenin de senin ahın olduğunu biliyorum dedi. Arkadaşlar bu kişi niye gitti derseniz yani öyle hani aman aman bir aşk yok ortada açıkçası. Bunu söyleyebilirim. Birdenbire bir rehavete mi kapılmış artık? Ne derler? Bunun bir açıklaması da yok ama. Yani sizi hala merak ettiğinden bahsediyor. Ve bundan dolayı da acı çekiyor. Hakikaten üzgün yani. Öyle şey değil. Yani birdenbire kaygısızca gittim diyor. Ben de bilmiyorum niye gittiğimi diyor aslında. Ben de düşünüyorum <laughs> diyor. Ama dediğim gibi egosu okşandığı için işte sizinle belki bazı problemleri vardı. Bunu halının altına süpürdünüz, konuşmadınız. Ama o kişiyle konuşmaya başlayınca iyi geldiğini hissetti. Biraz da eli yüzü düzgün biri ise arkadaşlar ona da çekilmiş olabilir. Maddi anlamda güçlü biridir. Muhtemelen bu sebeplerden dolayı. Peki. Neden gittin üçüncü kişiyi anlat bakayım. Bak öfke geliyor. Çok öfkeli bir size öfkelendiği için gitmiş. Sen benim diyor duygularımı küstürdün. Beni çok sinirlendirdin. Ama siz ruh eşisiniz ya. Bak aynı. Görüyor musunuz? Joker'e Joker geldi. Belki sizinle yüz yüze görüşmesinde problem vardı. Aranızda mesafe mi vardı bilmiyorum. Bunlara öfkelenip bütün duygularını gizleyip o tarafa gitmiş olabilir. O kişiyle eğer biraz daha yan yana bir durum vardıysa daha sık görüştüğü bir ortam, o yüzden orayı da tercih etmiş olabilir. Yani çok hızlı karar verilmiş, anladınız mı? Aşırı hızlı. Hani sağı solu düşünmeden bir anda olmuş ve bitmiş. Diyor kartlar. Size çok öfkeli. Yalnız onu söyleyeyim. Peki size ne söylemek istermiş?
Sana geleceğim ama yorgunum diyor. Halletmem gereken mevzular var biraz daha. İyileşmem gerekiyor. Senle dengeyi yeniden kurmam gerekiyor. Aramızdaki bağları yeniden güçlendirmem gerekiyor dedi. Seni dışlamak benim en büyük pişmanlığımdı ve seni kaybetmeme sebep oldu dedi. Ben seninle olan duygularımı yani bir daha asla yaşayamayacağımı biliyorum. Çünkü bu bir aşk değil, peri masalları gibi güzel bir aşktı. Çünkü sen diyor gerçek olamayacak kadar mükemmelsin. Bazen sıcak bazen soğuk davrandım. Çünkü sana karşı olan duygularımdan emin değildim dedi. Ve ayrıldık. Ve ayrıldık. Neden? Çünkü benim kalbimde verebilecek bir sevgi kalmadı. Öfke enerjisi daha baskın geldi. Çünkü benim içimde iyileşmemiş çocukluk yaralarım var ve uzun süreli ilişkiler kurmama engel oluyor dedi. Bu insan çocukluk travması geçiriyor olabilir arkadaşlar. Çocukluğunda belki bu egosu kırıldı, gururu kırıldı, hiç sevilmedi, sayılmadı ama en ufak bir ilgide böyle hemen aklı kayan bir tip olabilir. Ve nihayet buraya kadar gelmişken şimdi pes etmeniz istenmiyor çünkü sonunda her şeye değecek dedi. Ya hala sizinle alakalı bir umudu var mı? Var. Çünkü bu kişi size karşı da dürüst olmamış açıkçası arkadaşlar. Peki o tarafa karşı neler hissediyor? Yani bir anda kalp çakram açıldı, sevgi alışverişi oldu diyor aramızda. Çünkü o kişi bana gizli hayrandı diyor. Yani hep ilgisini belli ediyordu. Sevgisini belli ediyordu. Yani göründüğünden daha fazlası var diyor arkadaşlar. Hani bu gizli hayranlık değildi sadece. Göründüğünden daha fazlası var dedim ya. Buna yardımcı olmuştur, bazı konularda aklını çelmiştir. Ama diyor ben bunun bana ulaşmak için kullanılan bir manipülasyon tekniği olduğunu anladım. Çünkü bir aldatmacanın içine düştüğümü anladım. Hani diyor ya görünenden fazlası var. Bu sevgi hayranlık değil. Beni elde etmek için yapılan bir oyun. Yani aslında diyor tanımıyoruz da birbirimizi diyor. Yani öyle aman aman bir tanışmışlığımız da yok.
Ama diyor kalbimi açıp onunla bir denemek istedim. <coughs> Çünkü diyor hayatımda yeni bir bölüm açmak istiyorum. Arkadaşlarıyla konuşuyor, değerlendiriyor. Doğru mu yanlış mı yapıyor diye. Peki. Yani öyle dedi arkadaşlar. Evet, sizinle tekrar birleşmeyi düşünüyor ama orayla da bir bu kalp çakrasını uyandıran o sevgiyi yaşamak da istiyor yani. Böyle değişik bir aklınızdaki kişiden bahsetti. Gerçekten farklı geldi. Ki arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Yani gerçekten sizi başka biri için terk eden birini beklemeniz ne kadar doğru? Ya da ondan bir ilgi görmek istemeniz, onu hala sevmeniz. Ya sevgi tabii ki bitecek bir şey değil ama bence bana sorarsanız, yani bu ben şahsi fikrimi paylaşmak istiyorum sadece. Sizi olasılık yapan insanlarla bence olmamalısınız. Yani baş tacı yapan insanlarla olmalısınız. Çünkü kimse kimseyi kırmaya, üzmeye, incitmeye, kimsenin kimseyi kırmaya, üzmeye, incitmeye hakkı yok ya. Böyle bir hakkı kimde görüyor ya da ne de görüyor da bunu yaşatıyor size. Sizi istemeyeni bence siz hiç istemeyin. Ben böyle olduğunu düşünüyorum. Ama tabii seçim yine sizin. Yani bu insana karşı boş değil ama bu ilişkisi de bitecek. Çünkü bu insanın gerçekten çocukluk travmaları var. Hani bu insana karşı evet boş değil ama sonsuza kadar sürmeyecek yeni bir heyecan. Onun gururunu okşadığı için, onu şişirdiği için şimdilik tatlı geliyor. En başta her şey böyle tatlı gelir. Önemli olan devamını getirebilmektir. Aklınızdaki kişilerde o istikrar olduğunu sanmıyorum ve o kişi de bunu sizin kadar çekip şey yapmaz, baş tacı etmez zaten. Bağımsız bir karakter olarak çıktı zaten kartlarda da. Hiç sanmıyorum yani devamlı bir ilişki olacağını. Evet, yeni bölüm. Şu an yeni olduğu için tatlı heyecanlar veriyor olabilir ona ama gelin görün ki işte perde arkası öyle olmayacak. Siz de bunu duyarsınız zaten Eylül, Ekim, Kasım aylarında. Böyle diyor kartlar ya. Bence en önemli şey kendinizi sevin. Kimsenin sizi yıpratmasına, üzmesine asla izin vermeyin. Ya kim olursa olsun. Ne kadar değerli olabilir ki? Sizden daha değerli olabilir mi ya?
Bu dünyada herkes tek ve eşsiz arkadaşlar. Kendinizi hiç kimseyle kısıtlamayın, sınırlamayın. Siz kendinizi sevip değer verdikçe o kişi size daha çok hayran olur. Yani bir de gitmek isteyen insanı zorla tutmak. Ya giden gitsin ya, bırakın. Giden gitsin. Gitmek istiyorsa gitsin. Yani gitmek istiyorsa gitsin. Gelmesin bir daha da. Şimdi onun için oturup üzülmenize gerek yok. Kendinizi kasmanıza gerek yok. Siz hayatınıza odaklanın ya. Bence ben böyle düşünüyorum. Ama seçim, tercih sizin. Benden bakmamı istediniz, ben de baktım. Arkadaşlar o yüzden hepinize şifa olsun diyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.